Selamünaleyküm sonuçta gördüğünüz gibi Gravity oynuyoruz. Bugün yanımda Hilal abla, Anılcan ve Doğan var. Hoş geldiniz gençler. Yes.
Hoş bulduk.
Ebe.
Yeah.
Yes. Evet gençler,
Yay.
bugün Gravity oynuyoruz. Bakalım bugün
Dünyanın en kolay oyununu oynuyoruz
ee, <laughs> evet.
Az.
arkadaşlar bugün. Ve en kolay map geldi bugün.
Hilal Ay dur ben öldüm. Bugün gençler bakalım.
<laughs> Ben de öldüm.
Oha geçiyor! Geçiyor!
Ay ya ay, dur tamamdır.
Aa!
Gençler bugün Noob versus Pro <laughs> oynuyoruz. Bakalım yani kim noob kim pro olacak. Evet çok merak ediyorum.
Hilal.
Ben kesin noobum ya.
Yani
Hilal
Hilal ablaya
ee,
Hilal.
ben noobum.
Bak gençler hilal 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 pro benim tabii ki de.
bir tahminlerimiz var tabii ki de arkadaşlar.
Ben
Aynen.
Aynen yani.
Evet. Ee, bu arada arkadaşlar Doğan'ın yeni kanalı açıldı.
Yeni bir harita gelmiş lan.
Doğan, Doğan Şahin. Ee, onu da aşağıdan e, linkini bularak abone olabilirsiniz.
Evet.
Evet, mükemmel şekilde birinci olarak gidiyoruz gençler.
Abi.
Birinci olarak gidiyoruz. Evet.
Aa, bir tane farklı bir harita gelmiş lan.
Dörtteyim.
Ama slime varmış ortada.
Aa öyle mi? Dur Hilal abla. Daha orada mısın?
Aa. Son anda.
<laughs>
<laughs>
Geçtiniz burayı. Ya Allah sizi almasın ya.
Hakan adam bitirdi lan.
Ne de ayda nasıl, ne demek bitirdi?
Ben bu oyunu Slime düştü.
Oğlum Anılcan bilerek ağırdan alıyorum biliyor musun?
Abi.
En öndeyim diye.
Allah çarpsın adam bitirdi.
Çok zor.
Hayda.
Şaka yapıyorum. Oha.
Vallahi dur neyse ben de bitirdim. İyi, ikinci olduk gençler. İkinci olduk. Hiç değilse ikinci olduk. Bu arada bir bakalım. Anılcan kardeşim.
Abi.
Ne yapayım kafama
Zaten bitiremiyoruz.
Bitirdin mi yoksa? Bitirdin mi?
Yo.
Ayda.
Ya.
Bir dakika dur. Hilal ablaya bakıyoruz.
Bitti. Bitti.
Hilal abla daha sen ikinci yerde misin yoksa?
Hakan.
Doğan da seviniyor ya lan. <laughs> Bir tane bitirdi diye.
Oha Doğa, Doğan ciddi misin?
Kaçıncıda?
<laughs> Bir dakika merak ettim.
Bir de bana ne abi?
Doğan senin ismin neydi? Doğan.
Doğan Sayen.
Ay ben şey ay. Nereye gideceğim?
Abi
İlk
Evet bir
burayı
yeri geçtim diye seviniyorum ben daha ya.
stage biri geçtiği için abi yüz yedi saniyede.
Oha ben Hakan ben nereye gideceğim?
<laughs>
<laughs>
yüz yedi saniye evet.
Oha yüzüyorum şu anda.
Evet. Şu an bir dakika Hilal abla sana bakıyorum.
Abi,
lan suyu
Ayda.
Ne gidiyor?
geçemiyorum ya. Tam geldi geçtim bitti.
Hilal abla sen o slime'lardan yukarı yukarıdaki portalı tırman şey yapman lazım. Evet arkadaşlar. Hoppala gençler derken dur.
üşeniyorum kanki ya.
Hoppala gençler derken geliverdik. Evet ilk oyun başladı. İlk oyun başladı. Ayda su nerede? Su yok arkadaşlar. Evet gençler. Ha, suyu buldum.
Tam nerede?
Sen bilmezsin şimdi.
Kardeşim ilk önce suyu bulayım da portala bakarız bir şekilde.
Suya falan.
Heh tamam suyu bulduk gençler. Suyu bulduk. Hilal abla nasılsın? Nasıl yapıyorsun bakalım?
Suyu ilk defa bulan Hakan.
Biraz e, e, İyiyim.
<laughs>
Evet. <laughs> İlk yeri geçtin mi?
Hayır. <laughs> O kadar.
<laughs>
Düştüm, suya düştüm. Suya düştüm. Allah'ım.
Ayda ikinci yere de geçtik. Şu an mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, Anılcancığım kaç, kaçtasın acaba?
Kanka üçteyim ya.
Doğancığım. Nasıl?
Bence bir sizde hile var.
Oğlum sen benden önceymişsin lan.
<laughs> Birdeyim.
Ama geçemiyorum burayı, sıkıntı işte orada.
Oğlum ben bayağı rahat gidiyorum en öndeyim diye. Neyse. Hemen şuradan hoppala derken.
Oğlum bizim önümüzde adam geçti bitirdi bile, sen hala aa.
Oha! Oğlum bunlar ben ben o bak ben oynamayalı ortam bir boş kalmış.
Benim önümde iki kişi vardı.
Yani kral geri döndü. Evet şu an tabii evet.
Allah.
Şu an ego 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 power.
Yine kralı lan.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum, bir dakika.
Geri döndü.
Arkadaşlar e, e, ego geri döndü.
Yok öyle bir şey kardeşim. Tabii ki de yok öyle bir şey.
<laughs>
Lütfen.
Diyemezsin, tamam mı?
Lütfen. Evet şu an e,
Olmak suç.
Abi.
bir dakika bir dakika. Şu an bari ikincilik garanti. Bir dakika tamam.
Bir şey gibi yapıştım var ya.
Anılcancığım.
Ne gibi oldu <laughs> anladım.
<laughs>
Bir dakika Anılcancığım seni bekliyorum. Bakalım.
Kardeşim beni bekleme, önümde adam var.
Ya
Olsun olsun. Ben şu an
Ya bu iki çok zor aslında. Ay çok kolay aslında da bir geçemedim ben onu. Neyse geçtim şu an.
aha biri geliyor.
Ana son yer çok kolaymış lan.
Biri geliyor Anılcan.
Kardeşim selam. Gir gir hadi gir. Gir.
<laughs> Tabii ki de ben gireceğim Anılcan. Müsaade edeceğimi
Adım
Gir gir.
düşünmedin değil mi yani? Lütfen teslim ederim. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, geliyoruz. Evet gençler geldik. Ee, Hilal abla ile Doğan şu an mükemmel planlar peşinde. <laughs>
Nasıl arkadaşlar slime'ın kenarına atladım. En yakın yer düşünce çok düşünce elimize turuncu bir şey geliyor.
Evet.
Ona basıp gibi oldu.
Şu an, <laughs> şu an değişik planlar iç içerilerinde gençler. Kendileri şu an. Acaba başarılı olabilecekler mi bilmiyorum artık yani.
Doğan,
Bilemiyorum.
hadi Doğan.
Yalnız şu an e, ben hani bir noob olur sanıyordum da iki noob <laughs> var şu an oyunda. <laughs>
<laughs>
İki noob V S bir pro.
Ay, aynen öyle.
Aa, suya düştüm. Hakan Hakan yap Hakan.
Efendim?
Hakan.
Aa, ilk defa geçti ya.
İlk yere geçti hayda.
altı saniye. Ben bırakıyorum oyunu. Zirvede bırakıyorum.
<laughs>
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 Ben geçemiyorum. Noobluk bana bulaştı. Bulaşıcı bir şey.
Hakan'cığım oraya niye takılıyorsun?
Dur.
Allah'ım Hakan'dan önce geçiyordum. Geçtim diyecektim.
Ayda. <laughs> Dur.
Hakan öldün mü?
Evet.
Allah'ım. O, ya, beni yaz Hakan.
He? Dur bir dakika.
Ablam üçüncü level'da.
Ya <laughs> sinir oldum şu an, bir dakika.
Oğlum ben, ben burayı sevmiyorum biliyor musun? Daha demin burada takıldım.
Abi burası niye benim sinirimi bozdu böyle? Bak bak bak. Bak <laughs> yaptım yaptım işte, budur budur.
Hı hı.
Evet birinciliğe yine gidiyoruz bakalım, önümüzde inşallah biri yoktu.
Hakan
Aa Hilal
Gel var
burada.
abla.
benim.
Ne bekledim sırf Hakan gelecek.
Bu ne tesadüf.
<laughs> Yine birisi bitirdi ya.
Bir dakika. Ayda bak şu an olmuyor böyle.
Karşılaştık Hakan. <laughs> Ya bu harita çok zor ya.
Hop yo.
Bozuk.
Abi bu ne ya?
Ben burada kaldım.
Doğan sen sen orada kal.
<laughs>
Sen orada kalmaya devam et.
<laughs> Aynen.
Biraz önce ben tak.
İkiye geçtim, yes.
Oo,
Tamamdır.
<laughs>
Ayda bir dakika bir dakika. Ayda aa, budur gençler, birinciliğe yine gidiyoruz şu an.
Hadi.
Aynen tamam. Abi bu abi bu Zeki Cover bu bak bu adam kesin Rus.
oğlum adam bitirdi sen.
Kovar Kovar'dan anlıyorum. Ee, Kovar'dan anlıyorum.
Erol'dan.
Aynen evet.
<laughs>
Ee, Kovar'dan anlıyorum yani, lütfen teessüf ederim. Ah tamam yaptık güzel.
Kardeş.
Anılcan.
Ne?
Oğlum bir daha bitirdi. Ne oluyor? <laughs>
Allah aşkına bitireyim ya. Bir kere şu oyunu bitireyim var ya.
Bir dakika.
Ne oluyor ya?
<laughs> Hadi.
Geldim
Bakıyorum sana Hilal abla neredesin diye acaba. Aslında bu çok kolay.
Bari sonunu söyleyin ya. Sonda ne oluyor?
Beşe
<laughs>
Sonda ne ol?
Sanıyorsun bir lira.
<laughs> O son portalı göremeyeceksin Doğancığım.
Ben diyorum artık ya.
<laughs> Hilal abla.
<laughs>
Hakan şu an taktik uyguluyor.
Şu an, <laughs> şu an acayip acayip.
<laughs>
<laughs> Evet gençler evet.
Ama pardon, Doğan geçerse ne hilali ya?
Derken gençler gördüğünüz gibi geldik. Geldik. Ee, yalnız şu Rus Rus herif yok mu şu Rus?
Değilmiş değilmiş.
Yine oyunda. Nasıl değilmiş?
Değildim dedi. Rus değilim dedi.
Yok yok.
Rus. Rus olacak hakikaten o bilmiyor.
Ha, tabii tabii aynen. Hoppala ikinci yere de geçtik mi?
I'm Rus.
Abi geçemedik bir dakika. Bir dakika.
Ah.
O ben ikinci geçtim. İkinci yeri de geçtim.
Gençler biz biz paslanmışız, ben size söyleyeyim. Tabii.
Ben üçteyim şu an.
Why?
Ne demek ne demek iştesin? <laughs> Ne ne demek iştesin?
Ne demek üç? <laughs>
Bize bana bir şeyler oluyor.
Yok artık. Vallahi bir dakika şu an noob <laughs> durumuna biz düşüyoruz galiba. <laughs> Her neyse bir dakika sorun yok tamam.
Aa!
Lan ya space tuşu.
Lan bir blokla kaçırdım suyu ya. Dörde geçiyordum tam.
Heh tamamdır. Yalan atma Hilal abla. Dur.
Daha biri bitiremedim.
Ya abla bir, bir önce bir de yanımdaki sen değil miydi?
Tamam.
<laughs>
Dö dörde geçtik.
Benim kıyafetimi giymişsiniz.
Hop. Ay dur nasıl nasıl düştüm?
Fanlarım var.
Ben de vurdum lan.
Kanka bir dakika dur dur.
Biri geçtim sonda.
Dörtte misiniz siz?
Sonda biri
Kovar yine bitirdi.
Hoppala.
geçtim.
Kovarsın sen.
Anılcan hiç yakıştıramıyorum sana. Ya bak şu kovar bak. <laughs> Nasıl çıldırtıyor beni bak.
<laughs> Kovar hileyle bitiriyor bence.
Çıl Abi hile mi bilmiyorum da adam.
İkiyi de geçtim. İkiyi tek seferde geçtim.
Ya var mı burada?
Vay.
Arkadaşlar aşağıya yorum olarak yazarsan. <laughs>
Ay <laughs> Anılcan burası en zor yer. Yemin burayı <laughs> yalan atma.
Yo geçtim.
Oha.
Vallahi geçtim.
Oha. Şu an beşinciliği bir dakika. Abi ciddi. Abi nereden atlıyorduk? Ha şuradan.
Uf be.
Tamam tamam bulduk. Abi ay adam son anda yandı.
Kovar artık yıllardır oynuyor gibi galiba.
Hakan ilk beşe giremiyorsun. Hakan koş, hah girdi.
Yo girdim. Hayır kim çıkarıyor bunları? Kim çıkarıyor bunları?
Vay be.
Lütfen teessüf ederim Hilal abla. Lütfen.
İlk beşte oldu hadi beş.
Doğa Doğancım bir dakika Doğan'a bakmak isterim.
<laughs> Bir dakika bir dakika aynen aynen dur daha.
Biz ne yapıyoruz burada?
Do Doğan
Oha geçmiş lan.
<laughs> Oğlum
Dördüncüye geçmiş.
Burada ne yapıyoruz?
Doğan
Ve yerde ye- bir şey yok.
Yalan ne dördü?
Yanda su var.
Ya
Bu ne lan?
Yanda su var, suya git.
Aa şu an harita ter
dörtte mi Doğan?
Ben aynen.
ters. Oha.
Ben kaçtayım?
Doğan bak o su var ya.
Bunu nasıl tutacağız bize?
Ha.
O su suya atlayacaksın Doğan.
Tam da nasıl tutacağız? Çok uzak.
Ben kaçtı?
Yo.
Şöyle dipten gitmem lazım.
Tutturmaya çalışacaksın oğlum işte.
Bir dakika Hilal abla sana bakıyorum.
Şimdi diyecek ki oraya girilmiyor diyecek ki oraya tutulmuyor diyecek.
Sen daha dörde geçtin Hilal abla.
Bence hile. Evet. <laughs> Tuttum.
Bir dakika.
Hilal, Doğan seni geçmiş ya la.
<laughs>
<laughs>
Geçti, hile açmıştır o.
Vallahi Hilal ablacığım yakıştıramıyorum sana lütfen yani.
O var ya. Gördün mü Hakan?
<laughs> Ay.
Ejderha.
Şu an yalnız oyunu bitirmeye o kadar yakınsınız ki bir dakika şu an sonuna kadar izleyeceğim sizleri.
Nerede? Allah bir ilk ya. Hadi yirmi saniyede ben hayatta geçemem.
Ye- yemin ediyorum bir ilk, bir dakika.
İmkansız geçemem. Ama bitti.
Bak az kaldı.
Doğan yirmi saniyede bitirsin.
on yedi saniye kaldı Hilal abla.
Ya Hakan hayır ya.
Ne? Aa, yeri gördüm. Bir dakika.
<laughs> Evet bir dakika.
Hakan psikolojik baskı yapma.
Yo ben psikolojik baskı falan yapmıyorum.
Bana bir dakika verdin ben bu map'i bitiririm.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
Süper abi. <laughs> Abi şu adam yine kazandı gençler, hoppala. Hoppala gençler derken geliverdik. Bu kovar yine geldi. Bak çıldırıyorum şu an kovarcım. Bak kovarcım.
En kolay map gelmiş arkadaşlar. Hakan söyledi şimdi.
Ee, yok en kolay e, en ya oy, bu nasıl yapılıyor lan? Dur. Kim çıkarıyor en kolay diye.
Yalnız Kovar yine önden gidiyor ha.
Tamam. Abi o kovarı yakala yakalayacağım ben.
Kolay İnerken, inerken kovar fly'a basıyor. Böyle iki kere space yapıyor, tamam.
Ay, kesinlikle. Kesinlikle böyle bir durum.
Fly nasıl herhalde öyle bir.
Hoppala. Oo ay Anılcan az daha yapıyorduk la.
What the?
Dur dur.
Birinci bölüm mü?
Nasıl olayı anlamadım ki.
Lan!
Doğancım sen boş ver.
Aşağı düşüyorsun. Doğan. Ne, neyi anlayamadığını anlasana.
Hayır, nereye düşüyoruz onu göremedim.
<laughs>
Aşağı indik ama.
Suya düşüyor. Suya
Ah yaptım Anılcan. Ay dur dur.
Nasıl Hakan?
Koş koş Anılcan koş. Kovarı
Hani en
Koş.
yakalamalıyız.
kolay buydu la.
Kovarı yakalamalıyız.
Birinci bölüm
Abi ciddi misin? Yapamadım Anılcan dur. Anılcan.
Ya geç. Aa, bu sefer başkası birinci oldu.
Oo ciddi olamazsın sen ya.
Su nerede?
tekte yaptım. Yapamamışım.
Tamam dur. <laughs>
<laughs>
Bir saniye.
Ya of ya.
Kovar ikinci oldu.
Abi Kovar ikinci oldu. Bu sefer Svans diye bir Fransız bir
Oha.
Ah sonunda.
adam çıktı bizim karşımıza. Yeter bu bunlardan çektiğimiz. Bir dakika tamam.
Kovar bir serverdan çıkmış. Kovar'a mesaj atacaktım da çıkmış.
Ay dur. Ha. Anılcan en son harita en kolayları zaten. Mine.
En kolayın en kolayı nasıl oluyor?
Nine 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 mamenam.
Bayağı bile kolay olmuş.
Dur. Ay ayıp. Ya yaptığın ayıp kardeşim şu an senin yani. O, o olacak şey değil.
Koştuğunu gördüm, direkt girdim.
Şu an bir dakika Hilal ablalara bakalım. Neredelermiş acaba? Ben merak ediyorum şu an. Hilal abla.
Efendim? Beşinci level'dayım.
Aa, Doğan bulmuş.
Hı.
Dur dur. beşinci level'da mısın?
E, geçtim geçtim.
Ya bu buraya niye koydular ya?
Ya ya yalan atma. Hilal abla yalan, beşinci level'dayım diyor.
Nasıl beş?
Bak hep aynı yerde takılıyorum. Bak.
Baba konuyu da
Aa.
Şaşırıyorum.
geçiştirmeye çalışıyor. <laughs>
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 Ne de olsa kesiyorsun ya dedim belki yer.
Şu an Aa, yok, yok öyle bir şey yemez Hilal abla. <laughs> Yemez. Bu, bu videoda yemez o. Şu an e, büyük ihtimal ikinci level'dasın Hilal abla.
Ben
Değil mi?
Aa, Doğan Ko- Colors'u da geçti.
bekliyorum.
Oha.
Neyi?
Vay Doğan. Yalnız Doğan bitirecek gibi gözüküyor ya, ben size söyleyeyim.
Aa sonda.
Ben size söyleyeyim.
Son yerde çarptı.
Doğan hadi az kaldı Doğan. Yapabilirsin Doğan. Güzel.
Ya bu son yeri kim attı buraya?
<laughs>
Çık git lan.
Aa adam seni geçti lan.
Doğan şu in- insanlar senin bir, birinci olduğunu bir görsün Doğan, hadi.
Ulan Doğan ya.
Hadi.
Ve beşte olamıyorum.
Hadi kardeşim bir dakika hemen.
Git git hadi hadi hadi.
Son yer. Doğan bak. Oğlum burası en kolay yırtık.
Son yer Doğan.
Çarparsan yemin ediyorum.
Gördüm. Sonunu
Lan son blokta çarptım ya.
Çarptın. Çarptım deme bana Doğan.
Çarptı.
geçtim. Abi altıncı oldum.
Ya Doğan tam bitirebildin. Ay.
Allah'tan bitirebildi.
İn, in, insan insanlık rahat uyuyacak abi artık.
Oyunu bitir. Aa, altı geldi, bu ne? Aa ben bir daha aşağı.
Yemin ediyorum.
Herkes, ben de altıncıyım Doğan. Ne alakası var?
Hilal ablacım.
Herkes altıncı.
Daha evet arkadaşlar geliyoruz. Hoppala gel. Evet yeşiller kolay Hilal abla.
Geçmeyin lan.
Evet gençler geliverdik. Hemen e, burayı da yapalım. Hoppala. Hayır yanama. <laughs> Yandım yandım.
Allah belanı vermesin ya.
Kardeşim burası zor demiştim.
Ben bunun taktiğini öğrenmiştim birisinden.
Oğlum yanlış yere atladım lan.
Ay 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 ay.
Ve yanlış yere atladım ha.
Duvara dayanarak gideceksin ya burada ama yani işlemedi. Aa yaptım tamam. Buraya geçtim süper.
Abi.
Anılcan önümden gittiğin için göremedim ve öldüm. Tamam mı?
Oh.
Bay bay, ben şu an birinci olmaya gidiyorum. Hiç oyalanamam, kusura bakmayın arkadaşlar, evet. Bay bay.
Konuşma lan.
Bu, bu, bu Ruslardan çektiğim yeter, bu yıl birinci olacağım, yeter artık.
<laughs> Yeter artık.
Kovar, kovar var mı? Yokmuş.
Abi.
Aa duvar yok.
Kovar yok mu?
Oh.
O Rus var. Fra Ay dur.
Kovar zaten oyunda birinci oldu. Sizin bekleyeceğim lan dedi çıktı.
Evet şu an e, Not Gartzi diye bir adam çıktı.
Ya.
Bu da herhalde Polonyalı. Bir dakika. Yeter artık bak. Bir Fransız, bir Polonyalı, bir Rus.
Yeter.
Yeter artık lütfen. Hemen.
Hakan millet senin adını görünce neli acaba diyor.
En zor map bu bence.
Ya dur dur dur. Ne?
Donlu.
Ne Hilal abla?
Şş, dur çocuk birinciliği oynuyor dur.
Ay adam adam birinci oluyor. Anılcan kalbim inecek dur. Gözünü seveyim bak şu birinci olması şu çocuk.
Ha.
Ben ismimi değiştirdim, o benim.
Ne?
Hakan benim lan bu adam gitti mi?
Oğlum gitti lan. Ay en zor harita denk gelmiş.
Oh sonda.
Hadi birinci olsun da göreyim. Ay oldu galiba Anılcan. Vallahi oldu.
Ay.
<laughs>
Anılcan inanamıyorum adama.
Büyük konuştun Hakan.
Yok ya.
Hakan bir büyük konuştun.
Kardeşim valla. Anılcan ikinci oldun. Ay dur dur. Abi şu videoda bir kere birinci olamadık. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet bir yirmi altı.
üç.
<clears throat> Hilal abla.
Değil mi Hakan?
Evet. <laughs> Şu an evet bir yere geçti.
Komik mi? Dörtteyim.
Evet dörttesin.
Geçen bu oyunda ucundan kaçırmıştım. Bu el geçeceğim. Bak iyi izle.
<laughs>
Bir blokla ya. Bir blokla ya.
Hilal abla. De hiç kıpırdamadın ki Hilal abla yani.
Bir şey söyleyeyim mi? O blok bence... Ana. Ne oldu lan?
Aa,
Aa şansı geçti.
Bug oldu.
Aa yaptı harbiden.
P K.
Dur Hilal abla da bitirecek galiba, bir dakika. Tarihan. Son yer Hilal abla.
Evet.
Yapabilirsin. Bir dakika.
En zor diyor. Nasıl yapabilirim?
Bilemiyorum.
Aa, şu adam bak kesin orada bir şey var.
Hilal abla sen bunu herhalde ha haftaya geçersin büyük ihtimal.
Ha!
Evet arkadaşlar biz <laughs> videomuzun sonuna gelelim burada.
Doğan'a hiç bakmıyoruz.
Doğan Doğan zaten ilk yeri geçtiyse şükür edelim.
Ablası aşağı.
Bir dakika bakayım Doğan.
Ne ilk yere hayırdır?
Sonda la.
Ay Doğan da sonunda. <laughs> Evet evet.
Sonda sonda.
Evet.
Dur
Ya o şeyi geçiyor
Evet arkadaşlar
bekle bekle.
ya.
Dur ikisinden biri geçsin.
Doğan'ın aynen Doğan'ın kanal linki aşağıda bulunmakta.
Bekle bekle dur.
Kendisine abone olursanız sevinirim.
Abi nerede la?
Doğancım az
Ha
Doğa oha.
kaldı.
geçti.
Aha.
Aha.
Geçmedi.
Yapamadı.
<laughs> Hile var. Bilerek attılar bunu,
Evet.
Doğa.
bunu oraya.
Oo, bırak bırak.
Büyük ihtimal dediğimiz gibi bir hafta sürecek arkadaşlar.
Tamam evet.
Ee, bir videomuzun e, sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aşkına ya.
Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.